Merhaba. Değerli seyirciler, Osmanlılar zamanında tekkeler çok mühim bir içtimai rol oynamıştı medreselerle beraber. Tekkelerin sınıf şuuru çerçevesinde birbirini murakabe ettiğini görüyoruz. Zaten Osmanlı cemiyetinde aristokratik sınıflar yoktur. İktisadi sınıflar da yoktur. Sosyal sınıflar vardır. Bu sosyal sınıflar mesela esnaf, ulema, askerler, bunlar birbirlerini köy halkı, bunlar birbirlerini kontrol ederler, gayrimüslimler. Tekkelerde birbirlerini kontrol eder, bir otokontrol mekanizması kurmuşlardır. Naehillerin, uygun olmayan kişilerin tekkelerin başına geçmesine hükümet mani olurdu ve tekkelerde gayrı şer'i faaliyetlerin yapılmasına mani olurlardı. Bu aynı zamanda hem sosyal bir tehdittir hem siyasi bir tehdittir. Mesela 17. asırda Hamsofu Kabayobaz birkaç vaiz bir hareket başlattı. Kadızadeliler hareketi. Bu hareket bugünkü Vehhabiliğe çok benziyor. Tekkeleri taciz etmeye başladılar. Tasavvufa karşı çıktılar. Bidat dediler tasavvuf. Hazreti Peygamber zamanında yok dediler. Halbuki kendi vardı. Belki adı sonradan kondu. Yani Hint ve Yunan felsefesinden gelme bir şey değildir tasavvuf. Tesir görmüş olabilir bazı mefhumların izahında. Ama ve Hint'te ve Yunan'da da tasavvufun olması bir şeye mani. Hristiyanlıkta da tasavvuf var. İşte o keşişler, manastırlar onların tasavvuf erbabıdır ve dervişleridir. Bozulmuş da olsa, tahrif edilmiş olsa da böyledir. Essenliler, eski Yahudilerde mesela bu şekilde onlara göre tasavvufu tatbik eden insanlarda tasavvuf beynelmilel bir şeydir. Yani İslamiyet'ten önce zaten İslamiyet Adem Aleyhisselam'dan beri gelen dindir. Yani Muhammed Aleyhisselam'ın şeriatından önce de tasavvuf vardı. Birbirlerine tesir etmesi çok normaldir. Onun için İslam tasavvufu sonradan geldi. Hintlilerden geldi, Yunan felsefesinden geldi. Bu sözler abes sözlerdir. Bunları söylemenin manası yok. Ama böyle diyenler olmuştur. Bilhassa Vehhabi hareketi 18. asırda tasavvufa şiddetle karşı çıktılar. Tasavvufu şirkle eş tuttular. Halbuki tasavvufu bilen şirkle hiç alakası olmadığını, tam aksine insanı şirkten kurtardığını gayet iyi bilir. İşte bu Kadızadeliler denilen hareket 17. asırda tekkeleri taciz etmeye başladı. Evliyalara saldırdılar. İşte minareleri yıkmaya falan davrandılar. Ve nihayet halkı isyana tahrik ettiler. Osmanlılar böyle şeylere pek karışmazdı insanların husus hayatına ama baktı ki cemiyet halel görecek. Buna cevabı çok sert oldu. Kadızadeliler hareketi bastırıldı. Sultan II. Mahmut zamanında Meclis-i Meşayih kuruldu. Şeyhler Meclisi. Meclis-i Meşayih tekkeleri resmi elden kontrol etmeye başladı. İttihat ve Terakki hükümeti başa gelince Esnafı, orduyu, hanedanı, yani böyle ananevi teşkilatları, cemiyetleri kendi menfaatleri için kullanmayı çok iyi bildiler onlar. Tarikatları da kullanmak istediler ve meclisi meşayi kendi ellerine geçirdiler. Bunun başına kendi adamlarını geçirdiler. Ondan sonra Osmanlı Devleti'nin tekkeler süratle dejenere ve deforme olmaya başladı. Aslında bu dejenerasyon çok daha eski yıllarda başlamıştı. Moğol valisi Hülagu'nun birlikleri 1256 senesinde o zamanki Batınilerin merkezi olan Alamut'u yerle bir etmişti. Haşhaşilerin, Hasan Sabbah ki onlar da mesela tarikattır ama bozuk bir tarikattır. Bunların fedailerini imha etti. Kaçabilenler Azerbaycan'a ve Anadolu'ya geldiler ve cahil halk arasında hurufilik denilen bir yeni batıniliği yaymaya başladılar. Batınilik Kur'an-ı Kerim'in görünmeyen manaları olduğuna inanmak demektir. Mesela Kur'an-ı Kerim şarabı yasak ediyor ama aslında şarabı yasak etmiyor. Sırrı bilenlere haram değildir, sırrı bilmeyenlere haramdır. Batıniliği böyle hülasa edebiliriz. Hurufilik ise Kur'an-ı Kerim'in harflerinden mana çıkaran bir tarikattır. Bozuk bir tarikattır. Bozuk olarak görülür. Heretik bir tarikattır. Bunu yaydılar Anadolu'da ve ciddi bir taraftar kitlesi topladılar. Selçuklular hayatları boyunca bir yandan Moğollarla uğraştılar, bir yandan Haçlılarla uğraştılar, bir yandan da İslam dünyasının içindeki Fatımilik gibi heretik ceryanlarla, bir yandan da Batınilik gibi, Haşhaşiler gibi, Hurufiler gibi tasavvufluğun içine sızmış olan dejenere unsurlarla uğraştılar. Timur'un emriyle torunu Miran Şah Hurufi tekkesini dağıttı ama kaçanlar İran'da ve Azerbaycan ve Anadolu'da yayıldılar ve varlıklarını devam ettirdiler. Bilhassa önce Bektaşi, ardından Melami ve sonra Mevlevi tekkelerini ele geçirmeye başladılar. Yavaş yavaş, hepsini değil ama büyük bir çoğunu ele geçirmeye başladılar ve böylece Anadolu'da bir yandan Ehl-i Sünnet itikadı çizgisindeki tekkeler, bir yandan Batınilik çizgisindeki tekkeler yer almaya başladı. Bazı ilim adamları bunu farkında değiller, zannediyorlar ki bu batıni tekkeler eskiden beri var. Bunu da Türklerin eskiden beri batıniliğe mensup olduğu şeklinde izah ediyor. Bu yanlıştır. Bu tekkelerin dejenerasyonu, batıniliğe kayması sonradandır. Yani Türkler baştan ehl-i sünnet olarak dünya sahnesine çıktılar. Anadolu'ya da böyle geldiler. Daha sonra dejenere oldular. Mesela Baba İshak, hocası Baba İshak ehl-i sünnetti. Baba İlyas. Baba İshak bu itikattan vazgeçti. Hacı Bektaş Veli ehl-i sünnet itikadında bir din büyüğüydü ama onun silsilesinden gelen bazıları daha sonra ehl-i sünnetten ayrıldılar, batıniliğe kaydılar. Selçuklar bunlarla çok mücadele ettiler ama tamamen mani olamadılar. Bayrağı Osmanlılar aldı ve Osmanlılar ciddi manada bu tarikatlarla mücadele ettiler. Dediğim gibi yani cemiyete zarar vermediği müddetçe insanların husus hayatlarını aramadılar ama Osmanlılar zamanı işte Oğlan Şeyhler, İsmail Maşukiler gibi tarikatlara, batıni tarikatlara her zaman Osmanlı'nın tavrı sert olmuştur.
Fakat tabii bir şey önlemek kolay değil. Yeniçeri Ocağı'nın Bektaşilikle bir organik bağı vardı kuruluşundan beri. Ve zaman içinde Bektaşi Ocağı'na da bu Bektaşilikteki batıni unsurlar girdi ve Yeniçeriler dejenere oldular. Sultan II. Mahmut Yeniçeri Ocağı'nı kaldırdı. Aynı zamanda Yeniçeri Ocağı ile organik bağ olan Bektaşi tarikatını da kapattı, tekkelerini dağıttı. Yani içinde müteşerri olan olmayan hepsini dağıttı ki büyük ekseriyeti gayrimüteşerriydi. Yani şeriattan uzaklaşmış, ehl-i sünnetten uzaklaşmış idi. Bundan dolayı Bektaşiler Sultan II. Mahmud'a gavur padişah dediler. Yoksa Müslümanlar demediler. Niçin gavur padişah desinler? Sultan II. Mahmud takva sahibi bir padişahtı. Bektaşi babalarını aldı Sultan II. Mahmud. Tashihi akaid gereğince tarihi silsile itibariyle en yakın tarikat olan tekkelerini Nakşibendilere verdiler. Kendi Nakşiydi. Bu babaları da Hadim gibi, Birgi gibi ehl-i sünnetin kuvvetli olduğu ilim merkezlerine sürgün etti. Tabi bu hadise hem Bektaşileri Sultan II. Mahmud'a ve Osmanlı Hanedanı'na düşman etti, hem Nakşibendilere düşman etti. Halbuki bu hadisede Nakşibendilerin bir rolü yoktu ama Bektaşi tekkelerinin vakıf hükümleri gereğince en yakın tarikat olan Nakşibendi tarikatına verilmesi bu hadiseyi körükledi. Hacı Bektaş Veli'nin hocası Lokman-ı Parende, Ahmet Yesevi'nin, o da Abdülhalik Goncduvani'nin halifesi olduğu için, daha doğrusu Baba Yusuf Hemedan'ın halifesi olduğu için Abdülhalik Goncduvani ile oradan ayrılıyor. Nakşibendilik Bektaşiliğe en yakın tarikat olarak görülmüştür. Bu sebeple Bektaşilerin ciddi manada bir düşmanlığı oldu. Gerek Osmanlı Hanedanı'na gerek Nakşibendilere. İttihatçılar devrinden itibaren intikamlarını korkunç bir şekilde aldılar. Talat Paşa Bektaşi'ydi. Cumhuriyet'in kuruluşunda rol oynayanlardan da Bektaşi olanlar vardı. Bunlar hem hanedanı yok ettiler hem Nakşibendiliği yok ettiler. Tıpkı mabet şövalyelerinin, Templiyeleri ortadan kaldıran Fransız krallarını Fransa ihtilalinde ortadan kaldırması ve aforoz kararı veren kiliseyi da, İtalyan ihtilaliyle, Garibaldi ihtilaliyle yıkması gibi, papalığı yıkması gibi Bektaşiler de Osmanlılar da intikamlarını aldılar. Şimdi Cumhuriyet rejimi, daha doğrusu yeni rejim, İttihatçılar devrinden itibaren kurulmaya başlayan yeni rejim, dinin zahirini öğreten ve koruyan medreselere, öte yandan maneviyatını öğreten ve batınını koruyan ve yaşatan tekkeleri hasım addetti. Şimdi İslamiyet'in zahirini medreseler, batınını tekkeler koruyorlardı. Bir ceviz düşünün, cevizin kabuğu bir de içi var. Bunları ortadan kaldırmadıkça inkılapların yerleşemeyeceğini idrak etti. Ve tek parti hükümeti cemiyetin ruhunu besleyen bu iki mühim feyiz menbaını havaya uçurdu. Ondan sonra batılılaşma programını çok daha kolay tatbik imkanı buldu.
30 Kasım 1925 senesinde 677 sayılı kanun çıkarıldı. Tekke ve zaviyelerle türbelerin seddine, yani kapatılmasına ve türbedarlıklar ile bir takım ünvanların men ve ilgasına dair kanun çıkarıldı. İşte şeyhlik, müritlik gibi bunlar artık türbedarlık kullanılmayacak. Bu kanunla tekkeler kapatıldı. Tarikatlar yasaklandı, tasavvuf yasaklandı. Yer altına inen mensuplarına ciddi bir takip getirildi. Cezalar getirildi. Padişah türbeleri bile kapatılarak harabiyete terk edildi. Yeni rejimin altı prensibinden biri olan halkçılık, bütün sivil cemiyetlerin kapatılarak halkın tek parti içinde çalışması, organize olması manasına geliyor. Tarikatların ve diğer bütün cemiyetlerin kapatılması, hatta masonluğun kapatılması bile bu cümlede izah edilir. Bu kanunla o tekkenin şeyhinin ve ailesinin tekkelerin meşrutasında, yani lojmanında kaydı hayat şartıyla, yani ölene kadar oturmasına izin verildi. Böyle bir merhamet eseri gösterildi. Halbuki bu vakıf, bu tekkelerin hepsi vakıftı. Bunlara el koymak mümkün değil çünkü vakıf hükümlerini kimse değiştiremez. Bu hukukun umumi prensibidir. Anayasa, Medeni Kanun, Vakıflar Kanunu bunu teminat altına alıyor. Fakat buna hiç riayet edilmedi maalesef. Yani vakıf yağmasından tekkelerde boyun ölçüsünü aldı. Enteresandır. Bir Hristiyanlık tarikatı olan Masonluk İnönü devrinde, yani tek parti devrinin ikinci yarısında serbest bırakıldı. Ama Müslümanların tekkeleri kilitli kalmaya devam etti. Bu da enteresandır. O zamanın meşhur mutasavvıflarından Nakşi Şeyhi Seyyid Abdülhakim Arvasi'nin bir tekkelerin kapatılmasından az evvel söylediği bir takım sözler var. Onlar çok calibi dikkattir. Diyor ki şeyh, bir zamanlar diyor. Yani bir zamandır, yani bir zamandır, son zamanlar İttihatçıların devrini kastediyor. Şeriatın alametleri gizlenmiş ve tarikatın ana caddesi boşalmıştır. Nefis her yeri istila etmiştir. Şeytanın ordusu her tarafta hükmünü icra etmeye başlamıştır. Tasavvufun manası bozulmuştur. İsmi kalmıştır. Erkanı, rükünleri, direkleri kırılmıştır. Resmi kalmıştır. Fotoğrafı var. Belki de ismi ve resmi de değişikliğe uğramıştır. Ehli olmayanlar tasavvufu yaldızlı kalp para gibi görürler. Halbuki tasavvuf hakikatlerin madenidir diyor. Yine Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin bu hadiseyi tespit için söylediği bir söz vardır. İstanbul'a geldiğimde malum Rus işgali sebebiyle Van'ın Başkale kazasındaki tekkesini ve medresesini kapatmış, İstanbul'a hicret etmiştir Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri.
Ve Sultan Vahidettin tarafından Eyüp Gümüşsuyu'ndaki Kaşgari dergahı boştu o zaman, oraya şeyh tayin edilmiş. Aynı zamanda da Süleymaniye Medresesi'ne müderris tayin edilmiştir. Çünkü daha önce de söylediğim gibi tasavvuf şeyhleri sadece tasavvuftan anlayan kişiler değildir. Şimdikilerin bazılarının zannettiği gibi. Mesela bunların içinde çok büyük müfessirler vardır. Yine mesela Nakşi şeyhlerinden Senaullah Panipati var. Hem kadıdır hem tefsir yazmıştır. Mesela Ziyaettin Gümüşhanevi Hazretleri var. Hadis alimidir. Ramuzül Ehadis adında kitabı vardır. Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri bir kelam alimidir. İtikatname adıyla yazdığı kitabı çok meşhurdur. Hatta müritlerini kabul etmeden önce bu kitabı verir, bunu ezberleyin dermiş. Bunu ezberlemeyeni mürit kabul etmezmiş. Eskiden şeyhler çok hassastı. Bir müridin tasavvufa kabul edilmesi kolay değildi. Onun bir takım ritüelleri var. İşte istihareye yatacak, tövbe edecek falan. Şeyhi de manevi işaret alırsa kabul ediyor. Yoksa gazete ilanı ile mürit eskiden kabul edilmezdi. Çünkü bu bir mesuliyettir. Şeyh içinde, mürit içinde bir mesuliyettir. Mevlana Halid bu kitabı okuyup ezberlemeyeni müritliğe kabul etmezdi. Eski şeyhler öyleydi. Yani ilmi halini bilmeyen birini mürit kabul etmezdi. Çünkü cahil sofi şeytanın maskarasıdır. Sofi, sofu kelimesi günümüzde kullanılan softan geliyor. Sof yünlü kumaş demektir. Tasavvuf kelimesinin de buradan geldiğini söyleyenler var. Yani sof elbise giydikleri için onlar yünlü elbise hem tevazu için hem iktisat için, ama tasavvuf saflık, saflaşmak manasından da gelir. Kalbi temizlemek, dünya sevgisinden, kötülerin sevgisinden boşaltmak, Allah sevgisiyle doldurmak manasına da gelir. Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri diyor ki ben İstanbul'a geldiğimde, yani 1919 senesinde bid'at karışmamış, tekke kalmamış gibiydi. Her tekkeye de naehiller oturuyor, çok tekkede. İslamiyet'in erkanına uymayan, mesela sahabe düşmanlığı çok yayılmıştı. Bazı tekkelerde sahabelere düşmanlık ediyorlardı. Hazreti Ömer'e, Muaviye'ye düşmanlık edenler vardı. Halbuki sahabenin hepsini sevmek ehl-i sünnetin prensibidir. Böyle olmayan biri bir kere sahih bir Müslüman olamaz. Nerede kaldı mürid olsun, nerede kaldı şeyh olsun. Ve Abdülhakim Efendi tekkeler kapatıldığı zaman şu hazin sözü söyledi. Boş mekanları kapattılar dedi. İlim ve tarikat avamın, ayak takımının, naehillerin eline düştü. Tarikat işi bitti. Ancak muhabbet ve muhiplik bakidir. Yani tekkelerin kapatılmasını, medreselerin kapatılmasını kader ilahiye çerçevesinde değerlendirdi. Bidat demek dine sonradan sokulan şey demektir. Demek ki silsileye bağlılığı kati ve ehil bir mürşit tarafından meşru bir tekkede usul ve erkanına tam uygun seyri sülük yaparak velayeti hassa denilen hususi evliyalığı elde etme imkanı siyasi ve içtimai sebeplerle neredeyse ortadan kalkmıştır. Tamamen ortadan kalktı denemez ama neredeyse ortadan kalkmış.
Pek çok tekkede dinden haberi olmayan, tek arzusu midesi, cebi olan, uçkuru olan insanlar türemiştir. Bunun dışında iyi niyetli olanlar da var ama bunlar da nakıstır. Halbuki nakıstan kamil gelmez. Nakıs olan birinin başkalarını irşad etmesi düşünülemez. Ama Abdülhakim Efendi şöyle diyor. İtikadını düzelttikten sonra farzları yerine getirip haramlardan kaçınıp nafileleri de yani sünnetleri de yerine getirdikten sonra zikri ilahiyle meşgul olarak bir Allah dostunu severek, herhangi bir Allah dostunu, onun türbesini ziyaret ederek, kitaplarını okuyarak, hayatını okuyarak, onu sevenlerle bir araya gelerek feyz almak mümkündür. Böylece velayet-i ammeye, umumi evliyalığa kavuşmak, erişmek mümkündür diyor. Bunun için bir tekkeye de lüzum yoktur. Mürşid-i kamil kime denir? Mürşid-i kamili mükemmil, mürşit yol gösteren, irşad eden demektir. Kamil olgun demektir. Mükemmil başkasını da olgunluğa kavuşturabilen, yani evliya yapabilen kimse demektir. Bir kere ilimde içtihat makamında olacak, tasavvufta velayet hassayı Muhammediye makamında olacak. Yani evliyalığın en üst basamağında olacak. Ayrıca geri dönmüş olacak. Yani evliyalık makamlarında yükselip tekrar halkın içine dönmesi lazımdır ki yoksa orada kalanlar cezbe halindedir, meczupturlar. Muhyiddin Arabi gibi onların sözleri sıradan insanlara ölçü olmaz. Ki bu hakkı batıldan, doğru yanlıştan ayırabilir. Alim diye çok bilene demezler. Bilgisayar da çok biliyor. Alim hakkı batıldan ayırana denir. Bu kişiye, mürşide aynı zamanda halife deniyor. Çünkü o da bir mürşidin yerine geçen kimseydi. Bir de mukayyet halife var. Kayıtlı halife var. O mürşidi arada olduğu müddetçe faaliyette bulunabilir. Her şeyi mürşidine arz eder. Tek başına iş göremez. Şeyhi vefat ettikten sonra da onun koyduğu usullere uyarak talebe yetiştirir. Onun usulünden dışarı çıkamaz. Ama mürşidi kamili mükemmel kendisi bir usul koyabilir. Bir mürşidi kamil her zaman mükemmel değildir. Kendisi kemale gelmiştir ama başkalarını kemale getiremeyebilir. Bir de sefir adı verilen halifeler vardır. Bunlara mecazen halife deniyor. Vekildir bunlar. Bunlar tarikat işlerinin tamamında emre tabi. Bunlar mürittir. Biraz mesafe almıştır ama tam nihayete gelmemiştir. Bu hep emre tabi. Kendi görüşüne hiçbir şey verilemez. İşte zikir telkin eder. Hatmi hacegan yaptırır. İşte imparatorluğun son zamanlarında ve Cumhuriyet devrindeki tekke şeyhlerinin çoğu böyleydi. Sefirdi. Yani mürşid-i kamili mükemmel değildi. Mukayyet halife de değildi. Vekildi. Bu tabi iyi niyetli olan ve talebelere işte büyüklerden bahseden, doğruyu yanlışı anlatan kişilere diyoruz. Sahtekarlara demiyoruz. Bir şeyin Dedim ya, kıymeti fazlaysa sahtesi çok olur. Onun için bu sahtelerinden bahsetmiyoruz. Bunlar böyle mütevazi giyinerek, dünyaya düşkün değil gibi görünerek insanları aldatırlar. Cihanda iki türlüdür mürai ki aldatır, fakiri bayi sözü meşhurdur. Yani bu ne demek? Şimdi bu kişi fakir gözüküyor. Üstü başı perişan. Görenler diyor ki, aa bu ne mübarek adam. Cihanda iki türlüdür mürai, iki yüzlü iki türlüdür. Ki aldatır fakiri bayi. Fakir fakir, bay da zengin demek. Bayi zengin demektir. Birisi yürür eski kisvetle, eski elbiselerle yürür. Ki zahit sanılsın bu suretle. Yani eski elbise giyenleri, mütevazi yaşayanları öyle zannederler. Saf kimseleri bunlar yemek ister, kendilerine derviş denmek ister. Herkes buna derviş desin. Giyerler yamalı eski came, eski elbise giyer, yamalı elbise giyer. Dilerler böyle görünmek avame. Çok fakir görünürler, böyle mütevazi, dünyada benim hiçbir şeyim yok. Çivi bile yok derler. Halbuki cepleri para doludur. Kaldı ki para dolu olmak mühim değil. Bazı insanların nefsi şöhretten hoşlanır. Fakir yaşamaktan hoşlanır. Yani fakir yaşamak makbul bir şey değildir. Dediğim gibi zenginliği cebe koyup kalbe koymamak lazımdır. Haftalar geçer taramaz sakalın. Oh derler, dünyadan haberi yok. Ki desinler unutmuş kendi halin. İşte bu birincisi. İki türlü mürai var. Aldatıyor insanları. Zenginleri de fakirleri de. İkincisi riyakar. Ehli riyanın işit imdi alametlerini anın, şair diyor bunu. Gider anınca niki namın, güzel şöhreti gidiyor bunun. Diler makbul ola hassu amin. Bu da ister ki herkes beni sevsin. Herkes onu makbul bilsin. Güzel kumaşlar giyer. Her gün güzel giyinir. İnsanlara nasihat verir. Kitap yazar. Alim geçinir ama namaz bile kılmaz. Bu bugünkü insanları aldatan şey. Şimdi bu yeni devirde nakıs da olsa köklü ananelerin yardımıyla bu tekkeler iyi kötü insanlara hizmet ediyordu. Yer altına inmiş olsa bile. Şimdi bazıları kızıyor. Niye yer altına indi? Ama yasak, kanun böyle. Yer altına indi. Bunlar hizmet ediyorlardı. İtikadı düzgün, ibadetini yapan insanlar hep bir tarikata mensuptu. Çünkü orada bir otokontrol var. Şeyhten, müritlerden, arkadaşlarından bir şeyler öğreniyor. En azından günah işlemiyor onlardan çekinerek. Karababa dergah şeyhi var, Ahmet Yivlik Baba. Bu yakın zamanda vefat etti. O anlatıyor. Diyor ki Bakırköy tımarhanesi, yani ruh ve sinir hastalıkları diyorlar. Halbuki ruh hastalığı diye bir hastalık yoktur. Ruh hastalığı, ruh hakkında bilgimiz yok ki hastalığından. Aslında akıl ve sinir hastalığıdır. Ama buna nedense ruh hastalığı demiş. Yanlıştır bu söz. Doğru değildir. Hatta psikolojiye ruhiyat derlerdi eskiden. Halbuki doğrusu ilmün nefistir. İnsandaki ruhun hallerini anlatamaz o. Ruhu kimse bilmez. Onun için bu ruh hastalıkları ve Psikolojiye ruhiyat adını verilmesi yanlıştır. Neyse. Bakırköy Tımarhanesi, eskiden bimarhane derlerdi buna. Baştabibi meşhur Doktor Mazhar Osman var. Mazhar Osman, Usman soyadını, Us akıl demektir. Usman soyadını almıştı. Mazhar Osman çok meşhur, çok renkli bir simaydı. O İnönü'ye demiş ki, paşam demiş, hastanemizde yer kalmadı. Bu hastaneyi de Nurbanu Sultan yaptırdı. Ha, onu da antiparantez söylüyor. 16. asırda Avrupa'da deliler içine şeytan girdi deyip yakılırken, suya atılırken Osmanlılar Selçuklardan gelme ananeyle akıl hastalarını bir hasta olarak görüyor ve tedavi ediyorlardı. Telkinle, musikiyle, efendim su sesiyle, meşguliyette tedavi ediyorlardı. Nurbanu Valide Sultan Üsküdar'da bir hastane yaptırdı, bimarhane. 1923 senesinde bugünkü Bakırköy'e taşındı. İşte o Bakırköy ruh ve sinir hastalıkları aslında Nurbanu Sultan'ın kurduğudur ama hiç bunu söylemezler. Kimse bilsin istemezler. Mazhar Osman demiş ki İnönü'ye, paşam demiş, hastanemizde yer kalmadı demiş. Bunların çoğu bizlik değil. Yani geliyorlar ama bizlik değil. Siz diyor tekkeleri kapattınız, hastaları çoğalttınız. Bari bu şeyh efendileri bize verin de hastaların dört döşü iyileşsin diyor. İnönü diyor ki, Mazhar Osman Bey, ne bunu sen bana söylemiş ol, ne de biz bunu duymuş olalım. Meseleyi kesip atıyor, geçiştiriyor. Peki tekkeler kapatıldı. Şimdi evliya nereden yetişecek diye bir sual, hatıra gelebilir. İşte bunun cevabını zaten söylemiştik. Vilayeti amme yolunu kimse kapatamaz. Nitekim Seyyid Abdülhakim Arvasi'ye de bu sual sorulmuş. Demiş ki şimdi alnı secdeye gelenler zamanın evliyasıdır. Başka evliya aramayın. Hakkıyla namaz kılmak herkesin harcı değildir. Ona hakaik münkeşif olur diyor. Farzları yapacak, haramlardan kaçınacak, itikadı düzgün, imanı düzgün, namazı da hakkıyla kılıyorsa farzıyla, vacibiyle, sünnetiyle, müstahabıyla işte o kişi zamanın evliyasıdır diyor Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri. Tasavvuf için mutlaka bir tekkeye zaten lüzum yoktur. Bu münasebetle Ahmet Celalettin Dede'nin meşhur bir kıtası var. Asumandır kubbesi, hep ahteran avizesi, en ziya baş kanadili güneşle mahtır. Diyor ki gökyüzü kubbesidir. Yıldızlar da avizesidir. En parlak kandili de güneş ve aydır. Şimdi burası mühim. Seddolunmakla tekaya kaldırılmaz zikri hak, cümle mevcudat zakir, kainat dergahtır. Ayet-i kerimeye atıf yapıyor. Kur'an-ı Kerim'de buyruluyor ya, canlı cansız her şeyi Allah'a zikreder. Yani tekkeleri kapatmakla zikri hak, Allah'ın zikri yasaklanabilir mi? Hayır, mümkün değil. Bütün varlıklar Allah'ı zikrederler. Kainat ise Allah'ın zikredildiği yerdir, yani tekkedir. Hoşça kalın.